Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Elmalı Belediyesi, Tekke Köyü Abdal Musa Kültürünü Araştırma ve Yaşatma Derneği, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ortaklığıyla on sekizinci Uluslararası otuz dokuzuncu Ulusal Abdal Musa Anma Etkinlikleri yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Haziran'da Elmalı İlçesi Tekke Mahallesi'nde gerçekleşti. Birbirinden önemli isimlerin olduğu etkinlikler dolu dolu üç güne sahne olurken Başkan Muhittin Böcek vatandaşları yalnız bırakmadı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek kent içi ulaşımında yapılan çalışmalarla ilgili bilgilendirme toplantısı düzenledi. Başkan Muhittin Böcek, kent ulaşımında yaşanan sorunları raylı sistem ağını genişleterek ve çalışan otobüs sayısını arttırarak çözüme kavuşturacaklarını belirtti. Antalya Büyükşehir Belediyesi bu yılda Kurban Bayramı nedeniyle ücretsiz kurban kesim hizmeti verecek. Soğuk Su Perşembe Pazarı, Yeşilbahçe Kapalı Çarşamba Pazarı ve Döşemealtı Kömürcüler Hayvan Pazarı'nda bayramın birinci ve ikinci günlerinde veteriner hekim kontrolünde ücretsiz kurban kesimi yapılacak. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma projeleri kapsamında ekilemeyen alanların tarıma kazandırılması amacıyla Korkuteli Avdan ve Elmalı Akçay mahallelerindeki çiftçilere hibe edilen ata tohumları boy verdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Döşemealtı Kevşirler Mahallesi'nde hayvancılıkla uğraşan vatandaşların daha fazla verim almalarını desteklemek amacıyla büyükbaş hayvanların tırnak bakımlarını yaptı. Gençlerin yaz tatilinde boş vakitlerini eğlenceli bir şekilde geçirebilmeleri adına Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kampı Eğitim Merkezi'nde izciler kamp yaptı. Kampta izciler çevre ve plastik kullanımını azaltmaya yönelik eğitim de aldı. Büyükşehir Belediyesi'nden kırsal bölgelere bir yatırım daha gerçekleşti. yirmi Nisan iki bin yirmi ikide Kaş Muhtarlar Buluşması'nda muhtarın ve bölge halkının talep ettiği Kaş Bayındır Mahallesi'nin yol talebini alan Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek bir sözü daha yerine getirdi ve Bayındır yolunda asfalt çalışması gerçekleştirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.